Gidiyor ring. <laughs> Ama benim başta çekme.
Gitti. Bye bye.
<laughs> Sol taraf. Burada bir oda. Burada bir tuvalet. Burada oyun odası yapmışlar. Burayı biraz da spor. Buradan aşağıda bir oturma alanı, bir yemek alanı. Burada mutfak. Burada giderken yolda yanına buz almak isteyen arkadaşlar. Ah, kilitlediler mi?
Hayır, orası kilitli değil.
Hı. Burada bir oturma alanı var. Çok güzel bir balık yeri. Çok güzel. Burada masası. Burada da havuzu var. Giriş buradan. Şimdi artık dönüyoruz. Bizim dönme vakti. Yukarı katları da kısaca göstereceğim gitmeden. Şurayı bir kapatayım. Onlar gidecek mi?
Onlar istiyordu sadece.
Burada hiçbir şey yok değil mi ya? Burada bu da biri var. Buradan ilk katta şöyle sağda en güzel oda burası. <laughs> Şöyle açık bir duşu. Burası da giyinme alanı. Beşik bile var. Sağ taraftan burası tuvalet. Burası tekrar küvetli banyosu. Bir de burada küçük bir duş. Böyle bir oturma alanı. Sonra bir üst katta da burada bir yatak odası. Biz burada kaldık.
Bir yatak odası da burada. Buraya bu şekil ranzalı yapmışlar. Ama buranın ışıklandırması ve duvar kağıdına bayıldım. Burada da çatı bölümü. Bu kadar.
Nerede küçük? Kızlar, su şişeleriniz.
Şu benim. Ama onu alırsam şişeyi düşürür müsün? Yok, tamam.
Özür. Bu kimin su şişesiydi?
Burayı da geniş açıyla bir alayım. Tekrar. Böyle. Çok beğendik. Çok güzeldi gerçekten.
Benim bavulum nerede?
Koymuşlardır. <laughs>
Ja, Mann. Ja. Ja, Junge.
Benim videomun daha güzel olduğuna yemin edebilirim.
Ama kanıtlayabilir misin?
Evet. Onan.
Gözüm devam çekmesi.
Onan.
Aa, elimden kaydı, dur be. Kavga etmeyin. Und sie war einfach nur
Ya, bakıyorum ona.
Biraz da içsene.
Güneş şöyle geliyor.
Namaz kılarken ne tarafa doğru kılıyor?
Bak, kleine Waage.
Oturduğum yerden daha güzel.
Bir de evimizin öteki bakmaz. Kleine Waage bizi kaldırmaz.
Boş Waage.
So, buraya Schokolade mal da koyayım önce.
Hepsini mi Kamer?
Ja, ich würde alle machen. Kullanılır. Bugün biraz daha sıcak oldu.
Kaç derece bir bakmak lazım aslında. Geç bile kaldık.
Vallahi. Neye?
Yüzmeye. Geç kaldık. Yarı günümüz gitti.
Hocamın sesi.
Ah be. Aldığım her nefeste.
2 saniyelik. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik ana sütü.
Atmayın, kullanırız. He Şem abla he.
Ama gelmiş Ya.
Bilmiyorum.
Senden.
Yaptım hepinizi.
Komischerweise gelmedim. Yani ich hab's. Ey, Untersetzer siz kullanmayın. Alın size Untersetzer aktiv.
İkinci gün kahvaltımız. <laughs> Çok dökme.
Korkuyorum elimden düşecek diye. Ya gelmediler şimdi salaklar.
Kavga etmeyin. O ne kadar güzel çıkıyorlar oha. Küçükler de yesin. Hep sen yiyorsun. Bak şu var manyak. Korkutuyor herkesi.
Kuş da yiyemiyor. Yiyor mu? Ha, alıyor.
Hepiniz yediniz mi? Sanki küçükler hiç yemedi.
Değil mi? Şu tarafa biraz götürelim.
Küçükler.
Salak bunlar. Niye yemiyorlar?
Kenarıyı nasıl topluyor bakar mısın?
Ana.
Süpürdü manyak.
Akıllı. Kübra ablam siyah çok sevmiyordu ama sağ olsun siyah yedi.
Paintball oynayacağız şimdi şurada bir yerde.
Ya. İnşallah yapacağım. <laughs> Hep çekip çekip video yapmıyorum ondan sonra. Çok zor ya. YouTube videosu.
Erkek gibi duruyorum lan ben. Kalk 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 kalk. Hadi. Böyle dur.
Şak şak şak.
Siz de geçin.
Arkadaşlar
Taktik nasıl biliyor musun?
Ona
Ey, kilidini açın ha.
Şu sağdaki değil mi?
Ey Şifa, iki kişi o taraftan. İki kişi.
Yapışır kalk. Benim ama belli zaten. Suratımızın şeyine bak. Sen vuruldun mu? Neren? Acıdı mı bir yerin?
Kolum benim ama bir şey yok glaube ich, oder?
Ne? Göbeğimden vuruldum ben. Fazla yerimden. <laughs> Bir de galiba şu suratımdan.